Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Salatalık fidelerinizi bahçeye ya da saksıya diktiniz. Bir süre sonra boyları uzayan salatalık fidelerinizin, ki oturak salatalıklar hariç, daha sağlıklı gelişebilmesi için sülük sürgünleri ile bir yerlere tutunup güneşe doğru uzamaları gerekir. Sağlıklı ürünler üretebilmesi için bu şarttır. Boyları uzayan salatalık fidelerinizi basit bir şekilde nasıl bu hale getiririz? Gelin birlikte izleyelim. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz lütfen abone olup zili aktif etmeyi unutmayın. Ben ipe sararken burada daha sağlıklı olması için keçe ip kullanıyorum. En dipten salatalık fidesine düğüm atın. Attığınız düğüm gövdeyi sıkmamalı, gevşek olmalıdır. Daha sonra bu ipi salatalık fidesinin gövdesine dolayın. Bu şekilde doladığınızda fidenin dik durmasını sağlarsınız. Aynı şekilde bu fideye de uyguluyorum. İpi sararken çiçeklerin altından değil üstünden dolamaya çalışın. İpi çiçeğin altından geçirirseniz fidenin ağırlığından dolayı ip gerilecek ve zayıf olan salatalık meyvesinin sapını sıkacaktır. Bu yüzden meyveye su yürümesini engelleyebilir. Doladığınız ipleri yüksek bir yere sabitleyin. Salatalık bu ipe sarılıp yukarı doğru tırmanacaktır. Salatalık fidesini saksıya diktiniz diyelim. Bu sefer saksıya ipi bağlayın veya bir sopa dikin. Salatalık fidesini ipe veya sopaya dolayın. Bir süre sonra sülük sürgünler kendiliğinden en yakın yere tutunup dolanarak yukarı tırmanmaya başlayacaktır. Salatalık fidesi gövde ve yan kollarında oluşan sülük sürgünlerle çevresindeki bitki veya nesneye sarılarak yukarı doğru tırmanır. Salatalık ve domates fidelerini ipe sararken basit bir aparat yapımı ile ilgili bir videoda yayınlamıştım. Yukarıdaki video kartından da bu videoya ulaşabilirsiniz.
Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zili aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.